Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili İncegör izleyicileri. Bu videomuzda gördüğünüz gibi cihazımız bu şekilde. Kompresör, York marka salon tipi klimamız var. Bu klimamızda şöyle bir problemimiz var. Cihaz çalışıyor, motor sesi var fakat soğutma yok. Burada bakmamız gereken ilk şey aslında e, cihazın içerisinde gaz olup olmadığı. Biz öncelikle iç üniteyi bir kontrol ettik. İç üniteyi kontrol ettikten sonra iç ünitenin çalıştığını, iç üniteden dış üniteye trifaz elektriğin geldiğini gördük. Ve dış ünitenin yanına geldik. Dış ünite bu şekilde ses yapıyor. Borulara dokunduğumuzda herhangi bir soğutma belirtisi yok. Şurada gördüğünüz gibi bir kablo çıkmış görüntüsü var. Fakat o kablo boşta olduğunu görüyoruz. Eski bir klima. Diğer soketlere baktığımızda herhangi bir sorun olmadığını, kartlarında herhangi bir sorun olmadığını, cihazın çalıştığını görüyoruz dostlarım. Fakat burada şöyle bir şey var. Şimdi bu bizim gaz saatimiz. Gaz saatimize baktığımızda şuraya bağlı. Gördüğünüz gibi burada şurada P C basınç değeri yüz kırk dostlar. Bu ne demek? Soğutmada, soğutmada R yirmi iki gaz. Şöyle göstereyim ben size. Evet, şurada yazıyor arkadaşlar. Refrigerant yirmi iki, gramaj olarak üç bin yüz gram alıyor. yirmi iki gazın basıncının hemen elli elli beş P C olduğunu bizim diğer videolarımızda görmüşsünüzdür. Burada olması gereken yer arkadaşlar yirmi, kırk, elli beş P C. Şurada olması lazım basıncımızın. Fakat burada basınç nereye gitmiş arkadaşlar? yüz kırk P C. Şuradan hemen bir açarak göstereyim size. Kapattım, sona dayadı. Açtım, boşaldı. Kapattım, sona dayadı. Bu gibi durumlarda biz müşterimize şunu soruyoruz. Bizden önce gelip birileri gaz bastı mı? Veya herhangi bir gaz şarj işlemi yapıldı mı? Ee, yok cevabını aldığımız için gazı yavaş yavaş boşaltmaya başladık. Hani herhangi bir problem var mı? Gazı basıncına getirebiliyor muyuz diye. Hemen böyle buradan açarak şöyle boşaltmaya başlıyoruz. Şimdi ben bu videoya başlamadan önce bundan bayağı bir gaz aldım. Fakat gördüğünüz gibi cihazın içerisinde neredeyse gaz kalmadı. Ama basıncımız nerede? yüz yirmi, yüz kırkta arkadaşlar. Bakın yüz kırk basınç değerimiz var. Dolayısıyla bu cihazın dört yollu vanasının arızalı olduğunu söyleyemeyiz.
Eğer soğutma modunda, soğutma modunda, cihaz soğutma modunda kalın boru, kalın boru yani dönüş hattında normalde elli beş P S olması gereken gaz burada yüz kırk P S görüküyor ve siz vanayı açtığınızda gaz gelmiyorsa, artık bittiyse burada arkadaşlar herkes dört yollu vanadan arızalı olduğunu söyler. Dört yollu vanasına bakıyoruz. Dört yollu vanamız burada arkadaşlar. Fakat bu arızalı olduğunda cihaz ılık üfleyebilir. Sadece soğutmada takılı kalabilir. Sadece ısıtmada takılı, takılı kalabilir. Ama arkadaşlar buradaki problemimiz kompresör. Bu kompresör çalıştığı halde basınç üretemiyor. Dönüş hattında yüz kırk P S'ye kadar dayıyor. Kompresörümüz arızalı arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Bu kompresörü sökeceğiz. Yenisiyle değiştireceğiz. Tekrar buradaki aynı sistemden aynı sistemden soğutma modunda vakum yaptıktan sonra, bakın vakum arkadaşlar sıfır klimalarda da soruyorsunuz. Diyorsunuz ki işte abi benim cihazıma yeni aldım veya da söktürdüm taktırdım. Gelen arkadaş vakum yapmadı. Vakum olmazsa ne olur arkadaşlar? Bunu vakum yapmazsak ne olur? Vakum yapmadığınızda gaz performansını yüzde on beş ile otuz arasında düşürürsünüz. Dolayısıyla ne olur? Soğutma performansınızı yüzde yüz alacağınıza, yüzde doksan dokuz, yüzde yüz alacağınıza yüzde seksen beş alırsınız, yüzde yetmiş alırsınız. Bu da sıcak havalarda klimanın bayılmasına neden olur. Onun için ne yapıyoruz? Biz vakumumuzu yapacağız. Kompresörü değiştireceğiz. Vakumumuzu yapacağız. Daha sonra refrigerant yirmi iki gazını, yirmi iki gazını şu gördüğünüz kalın vanadan, dönüş hattından ne yapacağız arkadaşlar? Burada gaz saatimizde alçak basınç manometremizden P S I değerine bakacağız. Şurada elli beş P S'ye getireceğiz şuraya ve cihazımız canavar gibi soğutmaya başlayacak. Yaz aylarında cihazların aşırı ısıya maruz kalması. Bakın fan çok güzel dönüyor. Rüzgardan da anlaşabiliyor. Aşırı ısıya maruz kalan cihazlarda da kompresör elektriksel bölümü zarar görmese bile, bakın Daikin kompresör var üzerinde, Refrigerant yirmi iki. Gayet de temiz bir kompresör yaşına göre. Bu kompresör şu anda çok sıcak. Aşırı sıcak. Bu kompresör arkadaşlar ne yapıyor? Hararet yapıyor. Hararet yaptığı zaman da otomatik olarak ya sargısını yakıyor, kendini imha ediyor. Yani bozuluyor. Ya da klapeleri patlatarak, emme basma klapelerini patlatarak arkadaşlar, şurada elektrik de var. Ee, emme basma klapelerini patlatarak ne yapıyor? Sistemi devre dışı bırakıyor. Gazı yeteri kadar pompalayamadığı için ne oluyor? Biz burada dönüş hattında yüz kırk, yüz elli P S, iki yüz elli P S alırız.
Ve kompresörün arızalı olduğuna kanaat getiririz dostlarım. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.